Orman içerisindeki anneyi doyuruyorum. Kuru mamasını koydum. Üzerine bol konserve açtım. Bu çocuklar da sesimi duyup geldiler. Onların mamasını ben ayrıyetten vereceğim. Tamam. Ye kızım sen, korkma. Güzelce anne karnını doyursun. Bir sürü bebişler var. Süt yapması lazım. Kuru mamasını da yedekleyeceğim. Şimdi bebişleri de bir kontrol edeceğim. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Gel kızım gel. Gel kızım sen. Gel. Gel sen karnını doyur. Afiyet olsun. Bebişlerimiz burada. Çok şükür sağlıkları iyi. Islanmamışlar da. 2 gündür bayağı bir yağmur yağdı bu bölgelere. Ya bir haftalıklar. Hala sayı tam olarak sayamıyorum. Sanırım 6. 2, 3, 4, yok 7. <laughs> Yani buyurun dostlar, siz de sayabilirsiniz. Sanırım 7 tane. Hepsi birbirinin aynısı. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Annemizin karnı tok. Mamasını, suyunu, her şeyini yedekledim. Ben şimdi çekileyim. Anne de buraya gelsin. İnşallah en kısa sürede bunları da almayı başarırız. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Tırtıllarım benim. Görüşmek üzere. Buraya kuru mama koydum. Üzerine konserve açtım. Bu <laughs> akıllı konserve kutularının peşinde. Burada mama, burada. Sen de buraya mı geldin? He? Sen de mi geldin buraya? Gel. Bolca mama bıraktım. Şimdi iç kesimlere yedeklemeler yapacağım. Suların üzerine doldurup devam edeceğim. Tamam, o da yesin, o da tamam. Çocuklar karınlarını doyurmaya devam ediyor. Şu an kapları yıkadım. Pırıl pırıl sularını doldurdum. İç kesime kuru mamalar yedeklendi. Bu çocuğumuzla da arkadaş oldular. Bu her yeri geziyor biliyorsunuz. Arkadaşın nerede? Afiyet olsun. Bolca mama bıraktım. Diğerleri de gelip karnını doyurabilir. Buraya hemen yetimlerimize bir tabak yemek doldurdum. Tam onların yiyebileceği şekilde. Bu 5 yavrumuz da burada. Annemiz burada. Şimdi araca döneceğim. Tekrar bir kova doldurup diğer tarafa koyayım ki hepsi rahat rahat yesinler. O yüzden acele ediyorum. Bakın yedeklediğimiz yavru mamasının az kalmış. Sular vesaire hepsi temizlenecek. Bir orada suları var. Şimdi araca dönüyorum. Bunlar buradan karnını doyursun. Bunlar hatırlıyorsunuz, yol kenarı çöplük gibi yere atılan yavrular.
Size afiyet olsun. Ben araçtan bir daha yemek getireyim. Buradaki çocuklarımızı da mamalığımızı doldurduk. Şöyle göstereyim. Üstlerinde yemekler var. Altlarda kuru mama. Aferin, bu çocuklarım da buraya yerleşmeye başladı. Yollardan çekiyorum artık. Aylardır uğraşıyorum. Yani bir yıldan fazla oldu. Buradan korkutmuşlardı. Şimdi diğer ufaklıklar da bu tarafa geliyor. Hemen yemekleri dolduracağım. Bu yetimlerimizi iç bölgeye götüreceğim. Kulübelerimizin olduğu yere. Orada vereceğim. Diğerleri buradan karnını doyuruyor. Eyvah. Diğer sürü de sesimi duydu. Buraya geliyor şimdi. Burada bol miktarda yemekleri var. Afiyet olsun. Buraya da yemek getirdim. İki tarafta da artık yemekleri var. Bu ufaklık abileri ve ablalarıyla yemeği tercih ediyor. Diğerleri göbüşleri doyurmuş. Şimdi diğer işlerime bakabilirim artık. Buradaki bütün işlemleri tamamladım dostlar. Suları taze taze dolduruldu. Bütün kulübelerde mamalarını yedekledim. Karınları tok. Tavalarımızda yemekleri var. Şöyle göstereyim. Şimdi gezip oynama zamanı. Bunlar benim peşime kadar geliyorlar. Şimdi biraz iç kesime çekeceğim. Ondan sonra da kaçacağım buradan. Bunların hepsi işte gördükleriniz yetimler. Burası sayesinde hayatta kaldılar. Kimseden bir şey istemiyorlar. Rahatsız etmeyin yeter. Dokunmayın şu çocuklara. Bizim ufaklıkların yemeklerini verdim. Başlarında bekliyorum. Çünkü yanımdaki sürü onlar rahatsız edecek. Sonra diğer sürünün yemeğini vereceğim. Onlar da burada bekliyorlar bakın. Suları falan her şey bitmiş. Biraz bekleyin çocuklar, gelecek. Sakallı kızım, getireceğim ben size. Hadi siz karnınızı doyurun. Bu çocuğumuzun sırtındaki yaranın ilaçlarını hiç ihmal etmiyorum. Bayağı küçüldü, düzeliyor artık. Afiyet olsun. Ben şimdi sizin kuru mamanızı da yedekleyeyim. Hemen büyüklere yemeğini vereyim ki sizi rahatsız etmesinler. Buradaki çocuklarımızın da önce yemeklerini verdim. Bol miktarda yemek taşıdım buraya da. Şöyle göstereyim. Güzelce karınlarını doyurun. Kuru mamaları bitmiş. Şimdi hemen mamaları yedekleyeceğim. Ondan sonra sularını dolduracağım. Afiyet olsun. Hayır, tartışma yok. Hepinize yetecek kadar var. Karnını doyuran işte orman işlerine çekilmeye başladı. Bunların da karnı tok. Suları doldurdum. Birkaç noktada suları var. Burada kuru mamalar. Yemekleri de arttı. Onu da acıktıkça yerler.
Görüşmek üzere çocuklar. Allah'a emanet olun. Bu ufaklıkların yemeğini biraz daha beriye aldım. Üzerine konserve açtım. Bakın onlar gelip burada rahatsız ediyorlar. Uzaklaşın. Kuru mamalarını yedekledim. Suları dolduruldu. Şimdi başlarında bekliyorum. Güzelce bir karından doyursunlar. Ben şu tarafa bir geçeyim. Sanki sizin orada yemeğiniz var. Yok. Aynı yemek orada da var. Afiyet olsun. Çocukların yemeklerini verdim. Kuru mamalarını yedekledim. Buraya sularını doldurdum. Şimdi karından doyuruyorlar. Afiyet olsun. Bol miktarda yemeğiniz var. Taze taze getirdim. Orman işlerine mamaları yedeklemeye devam ediyorum. Korkma evladım, korkma. Bakın ağacın altında mamalar var. Hemen ağaçların arka tarafında da canlar benim gitmemi bekliyor. Ben şimdi uzaklaşacağım. Aracı bile kontak kapatmadan devam ediyorum. Korkmayın, korkmayın. Biraz yaklaşınca çekiniyorlar işte, ne yapsınlar. Mamaları burada. Afiyet olsun, görüşürüz. Bebişler, sizin mamalarınızı ileriye koyacağım. Bakın durdum. Hemen karşı tarafa, yolun karşısına mamalar yedekledim ağaçların içerisine. Aracın sesini ve beni duydular, geldiler. Bu bebişlerin mamasını biraz daha ileriye koyacağım. Şimdi o tarafa geçiyorum. Hadi geçin bakayım, ben de geliyorum. Az önce sizlerle paylaştığım bebişler işte bu bölgeye geliyorlar. Burada kuru mamaları var. Şu alt taraftaki patikadan gelecekler. Buradan. Ben buraya kuru mama ve üzerlerine de konserve açtım. Onlar da gelsin karınlarını doyursunlar. Ben uzaklaşmadan maalesef yaklaşmıyorlar. Ben de buradan çıkıyorum şimdi. Çocuklarımızın kuru mamalarını verdim. Üzerine bol konserve açtım. Güzelce karınlarını doyursunlar. Onlar yerken ben yedeklemeleri yapayım. Afiyet olsun çocuklar. Burayı bitirin, ben size yeniden vereceğim. Ben yedeklemeye gittiğimde mamaları bitirmişler dostlar. Bakın çok az var. Gör. İşte. Sen doymadın mı oğlum? Güzellik. Ben şimdi onlara tekrar mama koyup bir daha konserve açacağım. Şimdi güzel oldu. Onlar doyacak. Benim içim rahat etti. Bunların üzerine de konserve açtım dostlar. Şöyle boş kutuları göstereyim. Şimdi onların ağızlarını ezip çöpe atacağım arabamızda. Mamaları yedek bol miktarda var. Sizlere olan biten her şeyi paylaşıyorum. Öyle döküp gitmek değil. Ne yapıyorsak ortada. Karınları da doyurdular. Bunu da bitirirler şimdi.
Görüşmek üzere çocuklar. İki kardeşe seslendik. Geldiler. Soner kuru mamalarını yedekledi. Ben de yemeklerini getirdim. Sürülerini göremedim. Onlar da gelecektir. Bol miktarda yemek bırakıyoruz. Şimdi diğer tarafa da kuru mama ve yemek yedekleyeceğiz. Orada da iki tane küçük yavru var. Onlar da oradan karnını doyuruyor. Hadi bakayım. Size afiyet olsun. Buradaki yavrular şu arkadaki kayaların içine saklanıyorlar bizi görünce. Annelerini sizinle paylaşmıştım. Buraya kuru mamaları yedekledik. Buraya dörtün üzerine bol miktarda yemek bırakıyoruz. İnşallah annesine ve sürüsüne bir şey olmamıştır. Bakın orada hemen kayaların üstündeler. Bilmiyorum fark edebiliyor musunuz? Bana bakıyorlar oradan. İki taneler. Görüşmek üzere. Gelin bakalım çocuklar. İyi, beşi de sağlıklı çok şükür. Aferin size. Anneleri burada. Diğer büyük kardeşleri de onlar. Bir sarı bir de gri. Hepsi geliyorlar.
Gel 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 gel.
<laughs> Hadi siz şimdi güzelce yemeklerinizi yiyin. Biz de kuru mamaları yedekleyelim. Ben kuru mamalarını yedekledim. Sonra onlara bir kova daha yemek koymuş güzel bol miktarda. Taze taze az önce yemekleri toplayıp geldik. Afiyet olsun. Çok güzel yiyorlar. Biz şimdi uzaklaşalım. Diğerleri de gelip karnını doyursun. Sizin ne işiniz var burada? Bir öbür tarafa gidiyorsunuz, bir buraya geliyorsunuz arkadaş. Sizinle mi uğraşacağız biz? Nasıl vaf vaf? Beşi burada. Altıncısı nerede bunların? O cana yakın olan vardı. Diğer tarafta mı kaldı acaba? Şimdi yavrulara ayrı yemek veriyoruz. Biraz daha torpilli. Kuru mamalar bitmiş, yedekleyeceğiz. O etli butlu yemekler. Gelin bakayım. Gelin. Gel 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 gel. Kalkmayacağım buradan. Geleceksiniz mecbur. Afiyet olsun. Biz hemen kuru mamaları yedekleyelim. Diğer tarafa da geçeceğiz. Bunların bir oraya gidiyorlar, bir buraya geliyorlar. Gezmeye başladılar. Yaramazlık zamanları. Şu arkadaki ağızdan kanca çıkarttım. O yüzden yaklaşmıyor. Afiyet olsun. Gel evladım, gel gel. Gel gel gel, yemek vereceğiz biz sana. Yeni atılmış. Gel gel güzelim. Şimdi şu aradan gördük. Hemen durdum. Şimdi Soner yemek hazırlıyor. İç kesime yemek koyalım. Önce bir karnını doyursun. Gel korkma, gel gel.
Biz artık sadece bu değildir. Başka canlar da vardır. Yemek kokusuna gelsinler. Böyle orman içlerine yedeklemeler yapıyoruz. İçeriye de kuru mamalar koyduk. Yani bir yerden yemek bulmasa diğer taraftan karnını doyuracaktır. Çocuklarımızın yanına geldik. Bir tanesi yatıyor sanırım. O da barınak hastalığından yakalanmış olabilir. Burada çok can kaybettik dostlar. Sizlere ölüleri paylaşmıyorum diye zannetmeyin ki her şey güllük gülistanlık diye. Birçok şey üstü kapalı anlatmaya çalışıyorum. Paylaşsam ne olacak? O kadar şey anlattım da ne değişti? Hiçbir şey. Kızım. Kızımız da toparlıyor artık. Güzellik. Hemen yemeklerini verelim. Önce bir karınlarını doyursunlar. Orada örtüleri var. Onlar yerken biz de birçok noktaya mamalar koyacağız şimdi. Hadi size afiyet olsun. Az önce paylaştığım sarı çocuk bu işte. Aracı takip ediyor demiştim. İyi, buraya kadar geldi. Diğerleriyle arkadaş olsun. Buraya da yemek koyduk. Gel evladım, gel, gel. Hepinize yetecek kadar var. Şimdi Soner kuru mamaları yedeklerken ben ağaçların arka tarafına da yemek götüreceğim. Buraya gelemeyen canlar olursa da oradan karnını doyuracak. Hadi bakayım. Afiyet olsun. İhtiyar buraya geldi. Buradan yemeğini yiyor. İstediği yerden yesin. Burada o küçük anne beni görünce yine çalıların arkasına saklandı. Buraya biz bol miktarda yemek bıraktık. Her yeri paylaşmaya çalışıyorum. Birçok noktaya bu şekilde yemekler ve kuru mamalar koyuyoruz. Anne hemen şu arka tarafa geçti. Bir küçük yavrusuyla burada yaşam mücadelesi veriyor. İnşallah yavru sağdır. Ben şimdi çekileyim. Onlar da gelip karnını doyursun. Afiyet olsun. Bu bölgedeki çocuklarımıza da yemeklerini verdik. Koca oğlana ayrı veriyoruz. Diğerleri korkmasın diye. Burada bol yemekleri var. Bir grup buradan yiyor. Size de afiyet olsun çocuklar. Diğer canlarımız da burada. Onlara da bol miktarda yemek bıraktık. Korkma, korkmayın hemen. Gel. Doyurun karnınızı bakalım. Her zamanki yerlerine de kuru mamalarını koyduk. Görüşmek üzere. Biz devam ediyoruz. Kulübelerimizin olduğu bölgedeyiz. Buraya hemen Soner'le yemekleri indirdik. Soner şimdi arka tarafında diğer kapları yemeklerle dolduruyor. Ben yavruların başında bekliyorum. Bakın bunlar o kayalıktan inen bebişler. Geçen yeni atılan da burada. Gel gel.
Biz onları tekrar doyuracağız dostlar. Şu ortam bir sakinleşsin. Buraya da yemekleri koyduk. Bu koca kızımız yiyor. Ondan sonra diğerleri geliyorlar. Arka tarafa da şimdi Soner yemek götürdü. Oraya da geçeceğiz. Siz burada yatıyor musunuz tombişler? He? Güzellikler güzellikler. Yavrular siz benimle gelin. Bir kısmınız da arka tarafta yiyin. Diğerleri de geliyorlar bak, toparlanıyorlar. Buraya da yemekleri doldurduk. Yavrularımızın bir kısmı buraya kadar geldi benimle beraber. Yemeklerini alan, içinden bir parça ekmek kapan sağda solda yemeğe devam ediyor.
Bu tarafa. Bak, gel böyle.
Tabağımız, yani tavamız daha doğrusu ağzına kadar yemekle dolu. Gelin bakalım. <laughs> Sen orada yemişsin. Göbüşler güzel olmuş. Her yeri bir kontrol edelim dediğim gibi. En son biz yavrularımızı tekrar kontrol edeceğiz. Hepsini doyuracağız. Gel gel. Buraya da yemekler getirdim. Diğer tarafa gelemeyen canlar da buradan karnını doyursunlar. Size afiyet olsun. Gel bakayım ufaklık gel. Mamalar bitmiş. Birazdan hepsini yedeklemesini yapacağız. Böylece her noktaya yemek taşımış olduk. Yemek olmayan hiçbir noktamız yok şu an. Size de burada afiyet olsun. Soner oraya mamaları yedeklemeye başladı. Az önce bahsettiğim gibi bütün canlar bir doyup çekilsinler. Ondan sonra biz yavruları tekrar yedireceğiz. Şu an bunu yapma şansımız yok. Çünkü nereye yemek götürsem bakın. Yemeği bıraktılar, görüyor musunuz? Ama ben yemekte geldiğim zaman hepsi peşime geliyor. O yüzden yavruları yediremiyoruz. Şurada yavrularımızın oynayışını sizinle paylaşayım. <laughs> Öyle güzel oynuyorlardı ki. Siz oynadınız mı göbüşleri doyurup da? He? Aferin size. Aferin. O da büyüklerle oynama peşinde. Sonra şimdi diğer kulübelere yedeklemeleri yapıyor. Bakın yavrular her yeri öğrendiler. Bunların hepsi yetim dostlar. Hadi oynayın bakalım. Sen ona ablalık yap kızım, artık biraz büyüdün. Bu bölgedeki bütün işlerimizi tamamladık. Her yere mamalar yedeklendi. Sonra şimdi elinde tabak, yemeklerin içinden seçtiğimiz etler var. Onlar butlar var daha doğrusu. Onları yavrulara tek tek yedirmeye çalışıyor. Göbüşleri doydu. Hepsine yedirdik. Yani burada aç bir tane bile canımız yok.
Dediğim gibi bütün kulübelerimizde her yerde mamalar, yemekleri dolu vaziyette bırakıyoruz. Buradaki çocuklarımızın da yemeklerini verdik. Şöyle göstereyim, bayağı kalabalıklaştı. Kuru mamalar üzerinde yemekler. Bir kısmı karnını doyurdu. Bol miktarda kuru mama ve yemek bırakıyoruz. Afiyet olsun çocuklar. Sen de doydun mu? Güzellik. Doydun mu? Aferin sana. Diğerleri de Soner abileriyle oynuyorlar.
Elimi yiyorlar. Elimi yiyorlar şu anda.
<laughs> Onlar da bizlerin büyüttüğü yavrular işte. Bu boya kadar getirdik çok şükür.
Ah benim oğlum da gelmiş.
Afiyet olsun. Bu bölgedeki çocuklarımızın da yemekleri, mamaları tamam. Sen ne güzel oldun, sana ayrı vereceğim ben. <laughs> Ürkek çocuk. Burayı göstereyim, kuru mamalar. Burada yemek. Altta yine kuru mama bol miktarda yedeklemeler de yaptık iç kesimlere. Afiyet olsun. Gel bakalım, ben sana ayrı bir et vereyim güzelce ye, tamam mı? Bunu tekrar hatırlatacağım dostlar. Çığlık atarak aldığımız çocuk çalıların içerisinde saklanmıştı. Çok zayıftı. Bakın şu haline. <laughs> Aferin. Gel. Şu yaramazlara bir bakar mısınız? Gene etrafımızı sardılar. Korsanlar, siz büyüdükçe çevreyi dolduruyorsunuz. Şimdi tavalarımızın alt kısmına biraz kuru mama koyacağız. Ondan sonra üzerine çorbalı yemekler. Sakin sakin. Bu çocuk bizimle gelen, ona kızıyorlar şimdi. Sen niye buralara geldin? Hemen yemekleri getirelim. İki tavamızı da bol yemekle doldurduk. Şöyle göstereyim. Güzelce bir karnınızı doyurun. Acıkmışlar. Ondan sonra biz tavalara ilaveleri yapacağız. Değil mi? Siz kime havlıyorsunuz? Hadi geçin. Afiyet olsun. Bu annemizi hatırlatayım. Tek yavrusuyla atıldı. Yaklaşık 2 haftadır bakıyoruz. Yavrusu burada. Bol yemek koyduk. Anne karnını doyurdu. Bebiş de karnını doyuruyor. Yine buraya da tava hazırladık. Bir anne de yavrularıyla burada karnını doyuruyor. Soner'in arkasında bir yavrumuz var. O da şuradaki koyu sarı kahverengi olan annenin yavrusu. Her tarafa yemekler koyduk. Kuru mamalar yedeklendi. Şimdi karınlarını doyursunlar. Ondan sonra tavaları tekrar biz yemekle doldurup bırakacağız. Burası da yemeklerle dolu.
Şu karşıdan gelen çocuğumuz ağır uyuz ve yaraları vardı. O da iyileşmek üzere. Gözlerini de temizledik spreylerle. Göz spreyi. Düzeliyor inşallah. Hadi bakayım. Afiyet olsun. Çocuklar, sizlere de afiyet olsun. Az bir yemeğimiz kaldı. İleride yavrularımız var. Onları ayırıyoruz. Buraya kuru mama, üzerine bol konserve. Yedeklemeleri de yaptık. Şimdi güzelce karından doyuruyorlar. Afiyet olsun. İşte yemeği buraya ayırdık. İlk etapta sanki 3-4 tane görüyorsunuz ama bak burada yavrular var. Otların altında birer parça kaptılar. Yine karşı tarafta ağaçların altına yemek alıp giden canlar var. Hepsi buradan karnını doyuracak. Kayanın altında da kuru mamamız var. Soner farklı yerlere de şimdi mama yedekliyor. Aç kalmayacaklar. Korkmayın evladım. Buraya bol miktarda yemek bırakıyoruz. Bunlar biraz mağdur kalıyor. O yüzden elimizden geldiği kadar özen gösteriyoruz. Ne yapalım? Filiz ve Kürşat Taşdemir, Kerim Hafızoğlu, Gülcan Mutlu, Semanur Kopmaz, İpek Halili ve Müberra Eren'e çok teşekkür ederiz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.